Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars videosu çekiyoruz. Başladı, başladı yazalım şöyle. İsterseniz sizi sıkmadan direkt oyuna geçelim. Arkadaşlar bugün, dün daha doğrusu çok fazla iki tane karakter birden çıkardım. Tara'yı bugün çıkardım. Tera veya Tara işte. Arkadaşlar niye bu kadar kasmaya başladı? Ah, geberdi. Piper. Öldürüyordu bizi. Kaç, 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 kaç.
Salaklaşma be. Sanki uzamayacak bir şey salaklaşma. Uzat. Sık sık yıkanırsın uzat. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Nereden de zaten sana bulaştı.
Nasıl kaçıyor bu ya? Mortis sevmiyorum. Direkt hemen kaçıyor. Uf. Kötü öldük yalnız ama
Bunu bildiğim halde nasıl böyle bir hataya düştüm ben anlamadım.
hayır, lütfen lütfen yapma bunu.
Dalga mı geçiyorsun?
Benim için sıkıntı yok.
Keseceksen
Benimki 0, 2 rütbe. 1 rütbe hatta.
keseceksin olur.
<laughs> Ben 0 aldım. O eksi bilmem kaç yemiştir. Oğlum olur olmadık yerlerde ölme ya. 20 kaç karakterim var say senin? Ha, bakmıştım 24. Hadi be ya. Arkadaşlar pro değilim bu oyunda. YouTube'da da kötüyüm. Yani doğru düzgün videolarım yok. Arkadaşımın da YouTube kanalı var. Oraya da abone olmanızı isterim. Adı Hüseyin Küçükalp. 96 abonesi var. Bizim daha 7. 7 çok az bir rakam. Onun için üzülüyorum. Arkadaşlar çok kasıyor. Niye böyle oldu? Oyuncu gitmiyor. Ya Tera oyunun en yavaş karakteri oldu. Benim internetimle.
Anlaşılmadı işte. Ne bileyim ben bir az kesin. Nereden bir şey yaptım. Durup dururken bir şey çıkıyor zaten. Durup dururken.
Tek attı, tek attı, tek attı bana. Uf. Tek attı bana.
Olmadı işte. Beceremedim Zeynep. Beceremedim. Beceremedim ama kim bilir nereye uzar gene.
Uzar. Sık sık yıkanırsan çabuk uzar. Sık sık yıkanırsın.
Ateş etme de canın da olsun. Bir var. Oğlum boş yere niye ulti atıyorsun ya sen? Uf. Uf uf uf. Bir çok iyi abi. Doğuyorum doğuyorum doğuyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. 11'lik kişiyiz. Jacky pardon. Abi iki tane vurdu. Gönderdi bizi. Arkadaşlar süpürge sesi için özür dilerim. Annem evde süpürge yapıyor. Yapma desek kızacak. Onun için demiyoruz. Annelere söz verilmez. Verilmez. Ya hocam nasıl ne diyorum ben? Hadi hadi alırsın alırsın. İmkansız. İkinci olduk en azından, artı 7 aldık ve 2 rütbe Tera. Abi ben Pam teyzeyle oynamak istiyorum. Dua ediyorum <laughs> karakter çıksın diye inşallah. Karakter çıkar amin. Karakter çıkar amin. Abi böyle biraz uzak durunca şey oluyor. Şöyle Pam seçelim. Tamam. Hazır dedim kaç saattir. Açılmadı bende. Diyorum niye açılmıyor bu ya? Tabii. Niye böyle oldu anlamıyorum. Kasıyordu şeyde de. Aha. İnternet çok kötü, internet çok kötü. 1, 2, 3. Çok iyi lan. Lan. Hocam ne oluyor? I come. Açalım.
Boşu boşuna ağlama. Boşu boşuna ağlama. Olan olmuş artık. Boşu boşuna ağlama.
Neyse.
Biliyoruz işte düzelteceğiz.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz. Bağırma. Bütün millet duydu. Bağırma. Bağırma. Kim bilir ne oldu gibi bağırma.
İnternet çok kötüydü. Düzeldi azıcık. En azından oynayabiliyoruz da. Yine hala pop işimden çıkıyor şeyler. Hop 18'lik aldık. 23'lük yapma be. Hadi be. Alıyordum 28 olmuş.
Yusuf şimdi senden seni bir güzel dayaktan geçireceğim şimdi.
O ne ya?
Bırak şunu elinden.
Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz.